Merhabalar sevgili Yay burcu, umarım iyisinizdir. Güneşi, ayı ya da yükselen burcu yay olan arkadaşım. Her hafta olduğu gibi yine sizlerin karşınızdayım. 10 Mart haftası için bu videoyu çekiyorum. İnşallah yorumlarımda uyumlanırsınız, kendinizi bulursunuz sevgili Yay burcu. Eğer ruhunuza dokunursam bu video ile enerjiyi kabul etmek için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın değerli dostlarım. Sevdiklerinizle paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ediyorum değerli destekleriniz için. Maddi ve manevi destek olan tüm dostlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Sevgiyle kucaklıyorum sizleri. Evet, niyetiniz niyetim olsun diyerek değerli arkadaşım, değerli dostum Yay burcu için çeviriyorum. Evet, sizler için her hafta bu videoları çekiyorum. Desteklerinizi bekliyorum sevgili yaylar. Evet sevgili arkadaşlar. Meyve çıkmış ama böyle çilek gibi. Böyle bir sosyal etkinlik içerisinde olabilirsin. Ama birden fazla sosyal etkinlik içerisindesin bu hafta. Çok güzel anılar biriktireceksin girdiğin ortamlarda. Ya da çok sık böyle sosyal faaliyetlere katılıyorsunuz. Bunların planını mı yapıyorsunuz şu anda? Böyle yeni kıyafetlerde alacaksınız. Kendinize bu hafta döneceksiniz sevgili Yay burcu. Disiplinli çalışıyorsun. Neye çalışıyorsan masanın başındasın. Disiplinli çalışıyorsun. İş, kariyer ya da eğitimle mi ilgili okuyor musunuz? Ama masa başındasın ve istediğini de alacaksın. Karşılığını da göreceksin. Fazlasıyla maddi olarak da karşılığını göreceğiniz bir hafta sevgili Yay burcu. Dürüst çalışmışsınız zaten. Bu parayı da hak etmişsiniz. Hak edilen bir para var yolda. Dönüş zamanı. Nereye dönmeyi düşünüyorsun sevgili Yay burcu? Dönüş kararı alacaksın. Yurduna mı döneceksin? Ülkene mi? Yani ailene mi? Bir dönüş kararı alıyorsun. Belki de eski eşine ya da sevgiline dönme kararı alıyorsun. En büyük engel kendin olmuşsun zaten. O yüzden kendi kendinin de engel olmaktan vazgeçeceksin. Artık evladınız mı bu? Sizi sağlığıyla ilgili problem mi yaşıyor? Artık o sağlık konuları da artık şifalanacak, iyileşecek inşallah evladınız eski sağlığına kavuşacak.
Aile ve işiniz arasında çok fazla mı kaldınız bu yakınlarda? Yani kariyerin mi, evliliğin mi ya da ailen mi gibi böyle bir arafta kalmış gibisin sevgili Yay burcu. Ama kararını veriyorsun. Kariyerinle ilgili işine sarılıyorsun. İşinde gücündesin artık. İşini tercih ediyorsun. Belki de bir evliliği sonlandırıyorsun. Çünkü bu iş, yani yaşadığınız yerden farklı bir şehirde mi, farklı bir ülkede mi, ailenizden uzakta bir yer gibi. Bu yüzden biraz sorun yaşanmış aile içerisinde, mesafeden kaynaklı. Ama kariyerim diyeceksin sevgili Yay burcu. Çünkü mantığının sesini dinliyorsun. Ailede biri de böyle atanacak mı ya da devlette mi çalışıyor ya da siz mi çalışıyorsunuz? Bir karar verecek ya da karar alınacak. Yani böyle bir anlaşma imzalanacak. İnşallah olumlu olur. Her şey güzel gerçekleşir. Belki de bir tayin olayı var. O tayini gerçekleşecek istediği. Aile içerisinde maddi meseleler, maddi konular, konuşulamamış konuların hepsinin konuşulduğu bir hafta olacak. Herkes aslında orta noktada buluşuyor aile içerisinde. Bir paylaşım söz konusu gibi. Özellikle şu anda bir eğitim almak, ailenizin istemediği bir eğitim almak mı istiyorsunuz? Bir kursa mı gitmek istiyorsunuz? Onaylayacak aileniz. Gitmenize izin verecekler. Bu organizasyona, bu eğitime katılmanıza izin veriyor aileniz sevgili Yay burcu. Hızlıca aşık olacaksın bu hafta sevgili Yay burcu. Görür görmez aşk, ilk aşk gibi böyle bir aşka tutulacaksınız. Aman dikkat, iyi tanıyın. Lütfen güzel sözler, süslü sözler var karşı tarafta. Kelimeleri çok iyi kullanıyor. Bekleyin, hemen karar vermeyin. Tanımak için zaman verin ona. Ama ailede birisi resmi bir dairede bir işe mi başlayacak ya da böyle geçici bir sözleşmeli mi çalışıyor, kadro alabilir. Böyle bir meseleniz varsa, böyle bir olayınız varsa.
Bu gelen haber sizi mutlu edecek. Borçlarını bitiriyorsun artık sevgili Yay burcu ve taşınıyorsunuz. Yani aldığınız eve taşınacaksınız artık. Zamanı gelmiş. Tadilat mı yaptırıyorsunuz? Yani yeni eşyalar mı bakıyorsunuz? Ya da yeni mi evleneceksiniz? Bakın bir ev var ve bu eve artık taşınacaksınız. Ya da aradığınız evi bu hafta bulacaksınız. Bir alışveriş içerisinde gibisin sevgili Yay burcu. Elinden çıkarmak istediğin bir ev ya da bir arazi ya da arsa mı var ya da bir araba mı? Yani elinizden çıkarmak istediğiniz, satmayı düşündüğünüz, parayı çevirmeyi düşündüğünüz şeyle ilgili bir satış gerçekleşecek. Uzun zamandır o satılamayan satılıyor artık. Ve bu satıştan da bayağı bir kar elde edeceksiniz. Değerinden fazla ya satacaksın. Bir beyefendi var aile içerisinde, yaşlı bir beyefendi. O kişiyle ilgili bir mesele var. Bu hafta bu meselenin üzerine çok fazla yoğunlaşacaksınız. Çok sık yolculuk yapabilirsiniz bu beyefendiyle ilgili. Ya bakımını mı üstleneceksiniz ya da sağlığıyla mı ilgili bazı sorunlar yaşanabilir. Siz ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Dileğin oluyor sevgili Yay burcu. Cesaret edip yüzleşmen gereken kişiyle yüzleşeceksin. Hislerin seni yanıltmıyor sevgili Yay burcu. Hislerin seni ele geçirmiş. Asıl güç içinde. Bunu fark edeceksin. Hayata açık olursan en güzel sürprizler seni buluyor olacak. En büyük engel kendin olma lütfen sevgili Yay. Bakın bu ailedeki erkek kimse, yaşlı olan bu kişinin sağlığıyla ilgili bir sürpriz, bir gelişme olabilir. Güzel bir gelişme olabilir sevgili Yay burcu. Teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için efendim, kanalımda olduğunuz için. Evet, sadece şu an sorunuza odaklanın. Sadece sorunuzu düşünün lütfen. Başka hiçbir şey düşünmeyin. Sadece sorunuzu lütfen.
Evet. Çok yorulmuşsun sevgili Yay burcu. Çok büyük sorumluluklar mı var sırtında aşamadığın? Çok büyük sorumluluk. Yorulmuşsun, bitkin düşmüşsün. Kendi dışında başkalarının sorumluluklarını da yüklenmişsin omuzlarına. Ama artık bitirme kararı alacaksın. Yani sorumluluklarını dağıtacaksın ya da sorumluluklarını vereceksin artık. Herkesin sorumluluğunu kendisine iade edeceksin. Sadece kendi sorumluluğundan mesul olma kararı alacaksın ki en doğru karar da bu olacak. Bu sorunuzla ilgili artık bir bitiş, bir sonlanma, bir tamamlanma yaşayacaksınız. Bir karar vereceksiniz. Artık o ilişkiyi, o eşi, o evliliği, o işi, kariyeri sonlandırma kararı. Size ne zorluk çıkarıyor şu anda? Bir kişi mi? Olay mı? Ne zorlandı? Arkadaş mı? Onu artık o olayı kapatıyorsunuz. O kişiden uzaklaşıyorsunuz. O kişiyle ilişkilerinizi tamamen koparıyorsunuz. Bu sizin başlangıcınız olacak sevgili Yay burcu. Ne kadar büyük sorunlar yaşadığınızı, o kişi yüzünden ne kadar büyük sorunlar yaşadığınızı o kişiden ayrıldıktan sonra anlayacaksınız aslında. Sizin için güzel bir başlangıç olacak. Zaten şu anda da ilahi adalet zamanlarınızı yaşıyorsunuz sevgili Yay burcu. Geçmişte ne ektiyseniz onu biçeceksiniz. Sizin için güzel bir yaşam bekliyor. Artık bu bitişi gerçekleştirmeniz, cesareti göstermeniz gerekiyor diyor kartlar. Evet, bu mesajı veriyor size sevgili Yay burcu. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Enerjinize sahip çıkın. Her gün horoskop, astroloji kahvem, Instagram adresim. Buradan da beni takip edersiniz. Çok mutlu edersiniz. Katıl üyesi olabilirsiniz. Süper teşekkür satın alabilirsiniz. Maddi ve manevi destek olan tüm dostlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.